Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir Hellcase videoma daha hoş geldiniz. Bugün 1800 dolar bakiyemle yine güzel kasalar açıp güzel eşyalar almaya çalışacağım. Sen de burada takılmak istersen eğer açıklamadaki bağlantıdan siteye gidip refill butonuna tıklayıp enter kod bölümüne X'in kodunu yazıp apply demeye tıklamayı unutma kanka. %10 deposit bonus ve 70 cent bedava bakiyeni bu şekilde elde edebilirsin. Ve örneğin 100 dolarlık bir depozitinde 10 dolar bedava balansını alabilirsin. Bilgin olsun. Daily free bölümü var bu arada. 5 dolarlık bir depozitinizde 30 gün boyunca bu kasayı da bedavadan çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ne alıyoruz? 1 cent. Artık bir tarafımıza monte hocam. 1 cent öyle yani. Şimdi arkadaşlar bugün yapacağım şey şu 800 küsürü böyle birazcık gözden çıkartaraktan Dream kasasından yapıştırmak. Bu manyak bir kasa arkadaşlar. Yani geçen video denediğimde çok güzel şeyler vermemişti. Videonun sonunda bir 500 doları hiç etmiştim. Ama gene orada profitte olduğum için oradan da profitinin de bir miktarını ayırıp dedim ki bunu da batabilirim diye giriyorum bakalım. Umarım luslatmaz tabi. Ümidimiz sürekli güzel eşyalar gelsin tabi ama yani gözünüzden çıkartabileceğiniz miktarla oynarsanız daha her zaman için sizin için daha iyi olacaktır. Çok devrik, saçma salak bir cümle oldu. Yine bizim klasiktir yani. Şaşıranlar olacağını düşünmüyorum. Oy, bu sefer güzel geldi. Vallahi geçen videonun aksine burada bayağı bir şey var gibi. Yokmuş arkadaşlar. 500 dolar. Yani verdiğimizi aldık. Masterpiece çok ucuz. Niye bu kadar ucuz bilmiyorum. Yani 60 dolara Masterpiece nerede var? Velvan. Gerçi Velvan normal, ben daha pahalısını bekliyordum. Yani Masterpiece koyuyorsun buraya. 250'li de var. 50'li de var. Bize geliyor 60. Yani bilmiyorum. Hadi bir tur daha atayım. Yani bu kasanın ümidim artık kırıldı gibi ya. Atmıyor böyle manyak güzel bir eşya. Bir bıç verdi bari en azından. Ama gene burası zarar mesela. Şu an zarar. Aynen. Bir daha denedim bakayım. Utanmasa Huntsman'ı da vermeyecek. Evet, bu sefer utanmadı ve Huntsman'ı da vermedi arkadaşlar. Bence daha fazla açmaya da gerek yok bu kasayı. 250 kötü baba yani. Hadi şu eşyaları tutayım. 1.8K startız. Daha fazla açmayacaktım normalde ama bilmiyorum. Şu an açtım yani. Evet, niye açtım ben de bilmiyorum. Keşke açmasaydım dedirtti gerçekten. Bu kasa yok abi. Bu kasa eskiden güzeldi ya. Eskiler eskiden güzeldi arkadaşlar. Bu kasa da eski kasalardan bir tanesi. O zaman eskiler eskiden güzeldi mentalitesiyle bu kasayı salalım. Totalde neredeyiz şu anda bir bakmak istiyorum ben. Bayağı bir açtık bu arada. Yani 1250 bayağı bir düşürdü bu bizi. O zaman güzel bir kasa açalım abi. Bugün Prince gibi bir günümüz olsun. Let's go, hadi bakayım. 5 tane Prince. Geçen videoda bu manyak eşya vermişti. Gene belki böyle bir Bayonet Lore var. Onitajiler Battle Scared ama gene güzeldir diye tahmin ediyorum burası. 1K mı? Biraz daha iyi olabilirdi sanki. Haydi kanka lütfen. Hadi baba bir Case Hardened. Onitaji bu sefer iyi gibi. Belki profittir. 1253 bir tane de Blue Phosphor'dan Shards geliyor, güzel. Satıyorum bunu. Bir daha abi. Bir daha. Bu kasa güzel. Bir tur daha böyle verirsen fitlemeye yaklaştırırsın. Flip milip. Şu güzel bu arada. 800'lüğü vardı bunun ama bize ne geldi? 270 toplamda 1000 küsür. Güzel, gene güzel. Kötü değil, kötü değil. Bir daha.
Hadi kanka bir onitajı, bir karambit solda kalaydın ya. Lan bura kötü gibi. Evet bura kötü, 755. Onluya bile balans yetmiyor şu an. Zarara geçirdi maalesef ki. Bize Fire Serpent lazım ya. Dünkü gibi. Tiger Tooth geldi. Bu güzel. Bu güzel. Bu güzel. Bu güzel. F nedir o? Kaç dolarsın sen? 1400, totalde 2K. Bu güzel arkadaşlar. Sandığımdan biraz daha düşük çıktı ama gene de güzel. Bayağı topladı bu bizi. 0.061 şansla. Gayet iyi. Gayet iyi kanka. Bu kasada daha da manyak itemlar var arkadaşlar bu arada. Tabi dur lan, çok da manyak yokmuş oğlum. Kasanın en pahalı eşyalarından biri zaten buymuş bu arada arkadaşlar. Şu kelebek geçiyor mu? Bu geçiyor birazcık. Güzel. Güzel abi. Gayet güzel. Gayet güzel arkadaşlar. Bu kasayı ben seviyorum ya. Adamsın. Gene kurtardı bizi. Şimdi şu 200'ü ben soldan bir upgrade basacağım. Şu eldivene. Bu eldiveni ben seviyorum. Size de seviyorsa verir. Güzel. Çok güzel. Çok güzel abi. 2K oradan, 400 buradan, 2400. Profite geldik bile arkadaşlar. Profite geçtik bile şu an ya. Tertemiz. 2300. Şimdi sarı bıçağı tutalım. Sarı bıçak girdiğimizin yok. Sarı bıçakla tam kârda olmuyormuşuz. Neyse şunları satalım. Sarı bıçak gene kalsın. Aynen. Böyle bir deneyelim bakalım. 850'miz var. Ben yine Dream'e gideceğim ama bu sefer bir 300'lük açacağım sadece. Şöyle 250 hatta. Bakalım. Çok yatırdık bu kasaya. Yani geri dönüşünün olması lazım ama yani Onitajı FNS falan olur anca. 532 Factory New geldi en azından. Bu da bir şey arkadaşlar. Tamam, bu Onitajı tutuyorum. Bu kasayı salıyorum. Hemen gene gidiyorum Prince'e. Prince'dan şöyle bir üçlü açar mıyım? Açarım. Niye açamayayım? Let's go. Hadi lan Prince, bir daha yap. Bir daha güzel drop be lütfen. Bu kötü. Bu kötü, bu kötü, bu kötü. Ne var burada? 630'a 515. O kadar da kötü değil ya. Yani sıfır vermiyor en azından bu kasa. Çok bağımsız değilsen. Skeleton artı klasik. Skeleton kurtarıyor galiba değil mi? Ölüsü bile gelse. 355. Yok, kurtarmıyormuş arkadaşlar ama bir ikili daha gönderebiliyoruz bakalım. Hadi artık. Onitaj artı Case Hardened. Çok kötü görünüyor bu ama. Şu FN ise gene belki Velvel o kötü verdi. Kötü verdi. 2K artı 336. Şimdi bilmiyorum ki ne yapsak. Şunu ben bir 1.5 atmak istiyorum ama ya. Yani 460'dan 750 falan. Hemen hemen öyle olması lazım. Gibi gibi. Let's go bakayım. 1.62x gene sol. Çok güzelsin be. Çok güzelsin. Bu güzel bak. Bana böyle gel. Bana böyle gel. İki tane sarı bıçağımız var bu arada, manyak. İyi gidiyoruz ama şu 336'yı da şöyle bir sarı bir şey yapalım ya. Buna da 550 desek. Sarı abi, sarı bir şey arıyoruz. Hatta aynen aynen aynen. Şuna gönderelim. %50 bir tane de sağ geleceğini düşünüyorum. Bunu da verirse giderim aga. Ya bu upgrade ne böyle ya kardeşim, bugün akıyor arkadaşlar. Bugün akıyor. Nice. Totalde bir bakacağım. Totalde bir bakacağım. Kaçtayım? 2800. Girişim 1800, yani toplamda 1000 dolarlık bir profitim var arkadaşlar. Gayet güzel. Gayet güzel. Şu bıçak artı bu bıçağın yarısını direkt bugün cebimize profit olarak indirdik. Güzel, temiz. 17.000 gold'umuz var bu arada. Hemen bunları konuşabilirsem bir sizlerle beraber kullanmak istiyorum. Bu da free. İşte böyle upgrade yaptıkça falan birikiyor kanka. Bunları böyle bedavadan kasa çeviriyorsun. Ekstra item geliyor bedavadan yani. Ne aldık mesela? 38 güzel güzel. 5.5'umuz daha var. Hemen ona da bir tane şok patlatıyorum bakayım. Hocam bizi şok edecek bir item verir misin?
Golden Coil'e şok olurum mesela. Monster Meşa. Ne kadar bu? Çok kötü görünüyor. Sanki Battle Scarlet gibi. StatTrak Battle Scarlet 12 dolar. Güzel. Bedavadan 50 dolar arkadaşlar. Kim kime veriyor? Şimdi 5 yazıyoruz abi. Size bir tane çekiliş eşyası alıyoruz. Klasik arkadaşlar. Biliyorsunuz her video sizlere bir hediyemiz olduğundan mütevellit. Şöyle sağdan attım. %64 verdi. Güzel. Itemları çekmek için de buradan profil resminde tıklıyorsunuz abi. Ayarlar. Buraya trade linkinizi giriyorsunuz. Edit. Ondan sonra yapıştırıp save'liyorsun. Ardından buradan hangisini çekeceksen kanka. Bıçak mı çekeceğim ya Glock mu çekeceğim? Geliyorsun. Tık tık send diyorsun. Şunları onaylıyorsun. Burada birazcık bekliyorsun. Item var mı yok mu kontrol ediyor. Bazen elinde olmayabiliyor eşya ve şu an yok dedi. Onun yerine buradan envanterinden başka bir item seçtiriyor sana. İşte 23 cent kalıyormuş. Bunu da ekstra bir eşya olarak veriyor arkadaşlar. Tamam dedim. Şu M4'ü alıyorum bu Glock yerine. Bunu da sizlere vereceğim bu arada. Açıklamada Discord ve Twitter adresim var. Oraya gelerekten sizler de bu skin çekişlerine katılabilirsiniz. Özellikle Twitter'dan yapıyoruz skin çekişlerini. Bilginiz olsun. Onu da söylemiş olayım. Sitede kasa açıp takılmak isterseniz de refill kısmından xm1nn kodunu kullanmayı unutmayın abi. %10 deposit bonus, 70 cent bedava alıyorsunuz dediğim gibi. Ve ayrıca şu kalan 47'yi de ben son olarak 250 denemek istiyorum. İmkansız gibi bir şey gelirse güzel ama tabi. O da o kadar sarının üstüne bir de sarı eldiven. İmkansız gibi ama. Ay ay yakın. Vallahi yakın. 230'a falan bassak alırmışız herhalde. Anla ki. Trade'imiz de gelmiş bu arada. Şunu hemen bir kabul edelim. Accept the trade onaylandı. Envanterimden fiyatına bakıyorum. 85 lira temiz. Bu videoluk benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonrakinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.